Türk Veteriner Hekimleri Birliği olarak biz bunu e, ülkemizin e, güncel konularından bir tanesi olması dolayısıyla stratejik olarak yaklaşıyoruz. Yani e, biz güçlü bir e, e, mevzuat, güçlü bir yapılanma ve bütçeyle de önümüzdeki yıllarda bunun çözüleceğine inanıyoruz. E, biliyorsunuz yedi bin beş yüz yirmi yedi sayılı kanun, e, bu konuyla ilgili kanun e, Anayasa Mahkemesi'ndeydi. Anayasa Mahkemesi'ne e, reddiyle ilgili olan talep reddedildi. Dolayısıyla kanun yürürlükte. E, bu kanun gereği e, bir an önce belediyelerimizin sokaktaki hayvanların rahat yaşayabileceği doğal yaşam alanlarına ve e, barınaklara sahip olması lazım. E, hala e, özellikle barınak konusunda e, yaklaşık e, binden daha fazla belediyemizde barınak yoktur. Bir an önce barınakların yapılması lazım. Barınak kapasitesi yetiyorsa barınakta kalacak. Orada tabiri caizse üç beş hayvanın kalacağı yere siz yirmi otuz tane hayvanı koymaya çalışırsanız bu orada başka bir problem çıkacak. Zaten o bir orada bir yanlış anlaşma var. Şimdi kısırlaştırılan hayvan saldırmaz diye bir şey söz konusu değil. Buradaki şey şu: kısırlaştırma popülasyonun çoğalmasının önüne geçmek ve sayıyı azaltmak. Yani şimdi bir taraftan sayı fazla, bir barınaklarla birlikte üç buçuk dört milyon civarında sahipsiz hayvandan bahsediliyor Türkiye'de. Elimizdeki rakamlar o şekilde. Bunu alacak şey kapasitesi yok ki zaten. Yani tüm iller o bahsettiğimiz barınaklar yapılmış olsa bile alacak kapasite belki olmayacak. İnsanımız hala bu konuda sıkıntılı. Biliyorsunuz birkaç ay önce de Urfa'da üniversiteden çıkan bir gencimiz, bir kızımız panikleyince saldırıdan kaçarken iki tane araç birden çarptı ve kızımız hayatını kaybetti. Şimdi bu acı olayların artık ülkemizde yaşanmaması gerekiyor.